Baba! Baba!
Buradayım oğlum, mutfaktayım.
<laughs> Hayrola baba, ne işler yapıyorsun gene? <laughs>
Bir tarhana çorbası yapıvereyim dedim sizi beklerken.
Maşallah eline de yakışıyor yani baba.
Mutfağını kirletmedim kızım, bakabilirsin.
Sağ ol, her taraf tertemiz.
Oo, güzel kokuyor vallahi. Eline sağlık.
Hele bir emekli maaşımı çekeyim, size pirzola pişireceğim mangalda.
Pirzola yasak sana baba.
Size pişireceğim dedim kızım. E almışken ben de yerim bir kalem herhalde.
Hemen öyle çekmene gerek yok maaşını baba. Sırada beklemektense 2-3 gün sonra alırsın.
Yok artık sıra mıra oğlum. Makineden kartla çekiyoruz. Tabii makinede para kalırsa.
Bayram, bakma suratıma kardeşim, al şunları. Merhaba canım abicim. Sağ ol koçum, bırak şuraya, tamam.
Hoş geldin birader.
Hoş bulduk canım abicim. Özlemişim vallahi, öpeceğim.
Helal olsun birader. Bu sefer iyi iş bitirdin. Vatandaş seninle gurur duyuyor. Götür %5'ini. Hakkındır.
Götüreyim canım abicim, emrin olur. Ezdim geçtim övünmek gibi olmasın canım abicim. İzmir, Ödemiş, Manisa, Muğla, bütün Ege'yi fethettim. Birkaç üreticiyi de sözleşmeye bağladım. Buyur canım abicim.
Eyvallah birader. Fişek oldun maşallah fişek.
Birkaç da numune getirdim canım abicim. Tatmak ister misin?
Hıyar mı birader?
Hıyar canım abicim. Nasıl canım abicim? Badem değil mi?
Badem birader. Kütür kütür. Malın içinden anlıyorsun.
Patlıcanın da tadına bakmak ister misin canım abicim?
Dalga mı geçiyorsun vatandaşla birader? Çiğ patlıcan yenir mi?
Bu senin bildiğin patlıcanlardan değil canım abicim. Ama yine de sen bilirsin.
Senin damat uğradı dün.
Var mı canım abicim? Ne istiyormuş?
250 milyon kesti benden.
250 milyon ha? Vay her yere. Bu çocuk bize iyi yazıldı.
Annesinin pansumanı varmış birader. Sedat amcamın haberi var dedi.
Pansuman mı? Eğer haberin varsa şuradan şuraya gitmek kısmet olmasın canım abicim.
Uyanık çocuk birader, helal olsun. Yakında sana esaslı bir kazık atar.
O biraz zor da canım abicim. Şimdi ben ona bir pansuman yaparım ki...
Yanlış anlama Ali. Ben beklerim, hiç sorun değil. Ama babamlar çok uzadı bu nişanlılık diye sıkıştırıp duruyorlar.
İyi de baştan konuşmadık mı her şeyi Zeynep? Okul bitsin, askerlik bitsin, ondan sonra evleniriz diye kararlaştırmadık mı?
Bu gidişle 7 yıl nişanlı kalırsınız diyor annem.
Bana göre hava hoş. İstersen hemen yarın gidip nikah için gün alalım.
Bu alaycı konuşman hiç hoşuma gitmiyor Ali.
Ne yapayım peki Zeynep, sen bir akıl ver.
Tek istediğim beni babamların karşısında yalnız bırakmaman. Gel konuş işte buraya kadar gelmişken.
Ya gelip de ne diyeceğim Zeynep? Şimdi gene aynı şeyleri söyleyecekler.
Ben her akşam aynı şeyleri dinliyorum Ali. Niye sırf kendini düşünüyorsun?
Çünkü bencilim, çünkü sorumsuzum, tamam mı?
Evet, hem de çok bencilsin. İyi akşamlar.
Sana da.
Ah, kocaların en güzeli geldi. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım. Özlemişim vallahi.
Gözlerimiz yollarda kaldı.
Hoş geldin baba. Nasıl geçti yolculuğun?
Jet gibi kızım. Gittim, gördüm, aldım, geldim. Ne o, misafirimiz mi var?
Yabancı değil Sedat, Bora geldi.
Bora mı?
Hı hı.
Hoş geldin Sedat amca, öpeyim.
Dur bakalım kardeşim, bırak elini. Sana elini veren kolunu kurtaramıyor.
O nasıl söz baba?
Yalan mı kızım? Bu senin arkadaşın aile ekonomimize el koydu. Tamam, cevher var bu çocukta dedik ama artık bizi bile suya götürüp susuz getiriyor.
Rica ederim Sedat amca. Bu kinayeli sözleri hak edecek ne yaptım ben?
Gelir gelmez çıkışma çocuğa Sedat. Zaten üzüntüsü var.
Asıl benim üzüntüm var Serpil. İçim kan ağlıyor. Dünkü çocuğun elinde oyuncak olduk. Hayır, takdir etmiyor değilim ama...
Özür dilerim efendim. Bu akşam geleceğinizi bilmiyordum. Yoksa ne yapar eder getirirdim paranızı.
Dün 250 daha çarpmışsın canım abimden.
Sen burada yoktun baba. Mecbur kaldık.
Annesini pansuman ettirdi çocuk Sedat.
Bu kaçıncı pansuman kardeşim? Kadıncağız sargılardan Kleopatra'nın mumyasına döndü. Yazıklar olsun. Ne hayallerim vardı senin için delikanlı. Gümrüğe sokacaktım. Suyun başına getirecektim seni. Beni büyük düş kırıklığına uğrattın. Yazık, yazık.
Yeter Sedat. Görmüyor musun ne kadar kırdın çocuğu? Değer mi 250 milyon için?
Ne 250'si Serpil? 2 milyarı geçti bugüne kadar. Melek yüzlü bir şeytan var karşımızda.
Lütfen Sedat. Ağlatacaksın çocuğu şimdi.
Gitme üzerine bu kadar baba. Zaten derdi kendine yetiyor. Yarın bir pansuman daha varmış. Parayı nereden bulacağını düşünüyor.
Ne? Bir pansuman daha mı? Siz beni çıldırtacak mısınız ya? Nereden bulursa bulsun. Böbreğini satsın. Beni ilgilendirmez. Allah bilir annesinin hasta olduğu da yalandır. Hatta belki bunun annesi de yoktur.
Bora!
Ağlama yavrum. Öyle demek istemedi Sedat amcan. Yapma bak, şimdi beni de ağlatacaksın.
Tamam tamam. Sil gözlerinin yaşını. Vereceğiz bir 250 daha.
Şu karabiberi versene oğlum.
Ali biberi istiyor babam.
Kusura bakma baba, duymadım.
Ha, bilgeler geldi galiba Şükrü.
Ben açıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gelin bakalım. Kaynananız seviyormuş.
Sever efendim, bilmez miyiz? Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsın amca?
İyiyim kızım. Hadi oturun.
Hadi hadi. Yemekten sonra bol bol konuşursunuz.
Ne yaptı bizim yaramaz? Çok uğraştırdı mı sizi?
Yo. Su ablası bir güzel oyaladı onu. Mamasını yedirdi. İçeride uyuyor şimdi.
Ben uyuttum.
Sahiden de benim kızım uyuttu kardeşini.
Aferin sana.
Neyin var senin oğlum? Küs müyüz?
Yok bir şey enişte, boş ver.
Hı?